Nasıl para çekiliyor onu göstermeye çalışacağım. Arabistan'da kartı takıyoruz buraya. Ondan sonra bize İngilizce mi, Türkçe mi, Arapça mı <laughs> şimdi maalesef sormuyor. Sadece İngilizce, Arapça soruyor. Şimdi buradan şifreye girin diyor. Hemen şifreye girelim, göstermeyelim. otuz beş. Evet, Enter'a basıyoruz. Ne yapmak istiyorsun diyor şimdi. Para mı çekmek istiyorsun diyor, ne yapıyorsun diyor. Bir hesaba görelim diyor. Bir bakalım. Hesabı gördük. Şimdi başka bir işlem yapmak istiyor musunuz diye soracak. Evet. Bekliyor daha şu anda, bakın şöyle. Soruyor. Hesabı asılıyor. Bakalım, biraz düşündü. Şimdi kartı vereyim mi diyor, tekrar başka işlem yapmak istiyor musunuz diyor. Başka işlem yapalım. Evet, ne yapalım mesela para çekelim gibi. Bak şimdi burada soruyor. Ne kadar çekmek istiyorsunuz diye. İsterseniz daha bir şuradan farklı bir rakam girmek isterseniz böyle farklı bir rakam ya da iptal edelim. Para çekmeyeceğim şimdi ben. Heh. Tamam.